Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Atakaş Hatayspor'u dört iki mağlup edip dokuzda dokuz yapan Fenerbahçe lig tarihinin en iyi başlangıcına imza attı. Sarı lacivertler ayrıca galibiyet serisini on yedi maça çıkarmış oldu.
Ligin puan kaybetmeyen tek takımı Fenerbahçe galibiyet serisini sürdürdü. Sarı lacivertliler Süper Lig tarihinde bir sezona dokuzda dokuz yaparak başlayan ilk takım oldu. Atakaş Hatayspor'u dört iki mağlup eden İsmail Kartal'ın öğrencileri ayrıca tüm resmi maçlarda on yedinci galibiyetini elde etti. Maça etkili başlayan Fenerbahçe rakibine ilk yarıda önemli bir üstünlük sağladı. otuz dokuz dakikaya üç gol sığdıran Sarı Lacivertliler bu sezon iki farklı Süper Lig maçının ilk yarısında üç gol atan tek takımı oldu. Fenerbahçeli futbolcular Rams Başakşehir karşısında da ilk yarıda üç gol birden bulmuştu. Fenerbahçe'de Szymański'nin performansı dikkat çekti. Atakaş Hatayspor mücadelesi Polonyalı futbolcunun en fazla ikili mücadele kazandığı karşılaşma oldu. on bir ikili mücadelenin dokuzunda rakibine üstünlük kuran Szymański, rakip ceza sahasında beş kez topla buluştu, yedi defa sahipsiz top kazandı. Kilidi açan golü de kaydeden yirmi dört yaşındaki isim, rakip kalecileri lig maçında toplam altı kez mağlup etti.
Fenerbahçe'de şok ayrılık. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Fenerbahçe, Jorge Jesus'un ayrılığı sonrası takımı İsmail Kartal'a emanet etti. Kanarya'da üçüncü İsmail Kartal dönemi başlarken yaz transfer döneminde de kadroda önemli değişiklikler yapıldı. Sarı lacivertler Ocak ayında yapacağı hamlelerle sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüslemek istiyor. Kanarya'da yapılacak takviyelerle birlikte teknik heyetin kadroda düşünmediği isimlerle de yollar ayrılacak. Bu doğrultuda çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İngiliz basını Sarı lacivertlerin sezon başında kadrosuna kattı ancak forma şansı bulmakta zorlanan Ryan Kent'in Ocak ayında takımdan ayrılabileceğini öne sürdü. Aktarılan bilgilerde Premier Lig'in alt düzey takımlarının İngiliz futbolcunun durumunu takip ettiği belirtildi. Ryan Kent'in takımdan ayrılmayı düşündüğü ve Süper Lig'e gelme kararından pişmanlık duyduğu da ifade edildi. Kent'e yakın kaynakların İngiltere Premier Lig'de yer alan alt düzey takımların oyuncunun durumunu takip ettiği ve Ocak ayında hamle yapabileceğini söylediği aktarıldı. Ryan Kent bu sezon Fenerbahçe formasıyla on maçta süre alırken bir gol iki asistlik performans sergiledi. Kent'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. yirmi altı yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri sekiz milyon euro.
Osayi Samuel'in aklı Premier Lig'de. Teknik direktör İsmail Kartal'ın konsol oyunları oynamayı yasakladığı Bright Osayi Samuel performansını da yukarı çekmek için kolları sıvadı. Jesus döneminde otuz sekiz maçta gol atamayan Nijeryalı futbolcu İsmail Kartal'la çıkışa geçti ve iki gol iki asistinin yanı sıra performansı ile de formayı aldı. İngiltere Premier Lig'de oynama hayalini sürdüren oyuncunun hocası ile bu konuda görüştüğü öğrenildi. Fenerbahçe'nin savunma oyuncusu Bright Osayi Samuel bu sezon hücum yollarında önemli katkı sağladı. Sarı lacivertlere iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun devre arasında katılan Nijeryalı oyuncu söz konusu sezonda sadece bir gol atabilmişti. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda da bir golle kapatan yirmi beş yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezon ise skor katkısı sağlayamamıştı. Ligde bu sezon geride kalan süreçte altıncı maçına çıkan Osayi Samuel daha şimdiden ikinci golüne ulaştı. Ankaragücü deplasmanında takımına galibiyeti getiren tek golü kaydeden sağ bek oyuncusu Hatayspor karşısında da takımının ikinci golüne imza attı. Öte yandan Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, Hatayspor karşılaşmasının ardından Osayi Samuel'in performansı ile ilgili konuştu. İsmail Kartal, Osayi'nin hala eksikleri var. Hala tam istediğim gibi değil. Dün akşam toplantı yaptık. Gece yarılarına kadar oyun oynamak yok dedim. Bana bu konuda söz verdi. Düzeltmesi gereken eksikleri var. Onları da düzeltirse birinci sınıf oyuncu olacak dedi. Öte yandan Hatayspor maçından sonra Fred'le birlikte röportaja gelen Osayi Samuel ise hocamız oyun oynamayı sevdiğimizi biliyor. Daha az oynamamız gerektiğini söyledi. Ben de daha az oynamaya çalışıyorum. Patron hocamız o ne derse onu yapmaya çalışıyorum sözlerini kullandı. Fenerbahçe'nin Szymański planı ortaya çıktı. Sarı lacivertlerin yeni transferi Sebastian Szymański gösterdiği performansla şimdiden transferin gözdesi konumuna geldi. Gelen bilgilere göre yıldız isimle ilgili İngiliz devi Liverpool ile Alman kulübü Leipzig ilgilenirken Kanarya'nın nasıl planı ortaya çıktı. yirmi dört yaşındaki futbolcuyu satmayı yönetim asla düşünmezken hedef Fenerbahçe ile Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermesi. Kanarya'nın yeni transferleri arasında en çok verim aldığı oyuncuların arasında Sebastian Szymański öne çıkıyor. Kadıköy'de hiçbir maçı boş geçmeyen yirmi dört yaşındaki Polonyalı oyuncu Gaziantep'e karşı bir asist, Antalyaspor maçında bir gol, Başakşehir'e karşı iki gol ve Rizespor karşısında bir gol üretmişti. Yıldız futbolcu son olarak Kadıköy'deki Hatayspor mücadelesinde bir gol kaydetmeyi de başardı. Fenerbahçe'nin yıldızı dünya devlerini peşine taktı. Fenerbahçe'de yıldızı parlayan isimlerden biri de Fenerbahçe orta sahasının en önemli parçalarından biri haline gelen İsmail Yüksek oldu. Özellikle A milli takımın Hırvatistan ve Letonya'yı yendiği maçlarda da parlayan yıldız futbolcu birçok ülkeden takım takibi aldı. İtalyan ekibi Napoli, Alman ekibi Bayer Leverkusen'in ardından iki İngiliz takımı İsmail Yüksek'i devre arası transfer döneminde transfer etmek için Ali Koç yönetiminin kapısını çalacak. İsmail'i isteyen İngiliz takımlardan birinin Tottenham, diğerinin ise West Ham United olduğu bildirildi. İki takımın yirmi dört yaşındaki futbolcuyu ara transfer dönemine kadar izleyeceği belirtildi. Transfermarkt'a göre değeri beş buçuk milyon euro olarak gösterilen İsmail Yüksek bu sezon Sarı Lacivertli takımda on beş maça çıktı. bir gol attı ve iki asist yaptı. İsmail'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor.
Öte yandan İsmail Yüksek'in sözleşmesinde yer alan özel maddeye göre Ali Koç yönetimi on beş milyon euro resmi teklifte bulunan takımlarıyla masaya oturabilir. Ayrıca teknik direktör İsmail Kartal hiçbir futbolcunun devre arasında takımdan ayrılmayacağını ifade ederek kapıyı kapattı. İsmail Kartal'dan Ludogorets'e yedili rotasyon. UEFA Konferans Ligi H grubu üçüncü maçında Perşembe gecesi Bulgaristan'ın Ludogorets takımını konuk edecek olan Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal rotasyona hazırlanıyor. Başarılı teknik adamın bu karşılaşmada Hatay maçında on birde şans vermediği İrfan Can Eğribayat, Michy Batshuayi, Samet Akaydın, Jayden Oosterwolde, Miguel Crespo, Mert Hakan Yandaş ve Ryan Kent'e şans vermesi bekleniyor. Spartak Trnava ile deplasmanda oynanan maçta da benzer bir rotasyona gidilmiş ve o karşılaşmada kazanılmıştı. Fenerbahçe'de Fred'in yıldızı parlıyor. Fenerbahçe'nin bu sezona damga vuran isimlerinden Fred, Hatayspor'a karşı da çok etkili bir performans sergiledi. Takımın yaptığı presle en kilit isimlerden olan Fred, Hatayspor karşısında geçit vermedi. dört top kapma ve bir pas arasıyla sigorta görevi gördü. Öyle ki kaptığı toplardan birinde Dzeko'ya servis yaparak ligdeki ilk asistine imza attı. otuz yaşındaki Brezilyalı'nın toplamda ise on iki maçta dört asisti bulunuyor. Fenerbahçe İsmail Kartal'la uçuşa geçti. Fenerbahçe tecrübeli hoca İsmail Kartal ile beraber hem takım hem de bireysel anlamda uçuşta. İlk dokuz hafta itibariyle Edin Dzeko, Szymański ve İrfan Can kariyerlerinin en verimli dönemlerini geçirdi. Milli takımın bankosu İsmail Yüksek de performansıyla göz kamaştırdı. Hatayspor'u yenerek ligde dokuzda dokuz, genelde de bu sezon on yedide on yedi yapan Fenerbahçe'de sadece takım değil bireysel istatistiklerde zirve yaptı. İlk dokuz haftada dokuz gol iki asiste toplam on bir gole direkt katkı yapan Dzeko, daha önce iki bin on bir iki bin on iki sezonunda ilk dokuz haftada Manchester City formasıyla sekiz gol iki asist yapmıştı. dokuz gol bir asist yapan Szymański ile yedi gol üç asiste imza atan İrfan Can Kahveci de kariyerlerinin en verimli ilk dokuz haftasını geçirdi. Aynı üçlünün ligde attığı gol sayısı ise on yedi takımdan daha fazla. Aynı şekilde İsmail Yüksek de müthiş bir performans sergilemeye devam ediyor. Fenerbahçe ligde ve Avrupa'da on yedide on yedi yapan tek takım oldu. Elde ettiği on dokuz averajla da yine zirvede.